Siz ince düşündükçe çok fazla inciniyorsanız arkadaşlar, günün sonunda kendinize şu soruları sorun. Bu ilişki beni mutlu ediyor mu? Bu ilişkide ben keyifli miyim? Bu ilişkide ben huzurlu muyum? Bu ilişki beni güvende hissettiriyor mu? Bu ilişki gerçekten mantık çerçevesinde ilerleyen bir ilişki mi? Bu soruları da bir kendi içinizde cevaplayın. Cevap evet mi hayır mı? Ona göre zaten bu ilişkide olmanız ya da olmamanız gerekliliği konusunda bir çıkarım yaparsınız. Çok böyle inişli çıkışlı bir şey yaşıyorum. Sürekli sinirlerim bozuluyor. Bir iyi hissediyorum, bir kötü hissediyorum. Aslında toksik bir tarafa evrilmiş bir ilişki. Çıkamıyor olabilirsiniz. Ya değişir değişir, dönüşür dönüşür umuduyla sürekli bu ilişkide duruyor ve ilişkiye sürekli yatırım yapabiliyor olabilirsiniz. Ama ne dedik? Bazı insanlar var arkadaşlar. Zaman kaybı bu insanlar. Adları hayal kırıklığı.